Eski yapısı daha karmaşıktı ve bir sistemin işleyemiyordu.
Buranın yenilenmeye ihtiyacı vardı. Önceden gasilhanede bayağı sıra bekliyorduk.
Burası Uncalı Mezarlığı. Seçim bildirgemde olmayan, halkın yararına olan, daha önce eksikliğini gördüğüm on iki morgu otuz altıya çıkarmıştık. İki gasılhanesi olan şimdi altıya çıkardığımız, seksen üç metrekare camisini iki yüz elli metrekareye çıkardığımız bir alandayız. Vatandaş yararına projelerimizi hep devam ettiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Gerçekten insanların maneviyatını güçlendirecek olan mezarlıklarımıza bu şekilde bakımlar yapılması gerçekten bizi gururlandırıyor ve sevindiriyor.
Çok mutlu oldum, çok sevindim geçmişlerimizin adına gerçekten. Çok güzel olmuş. Allah razı olsun başkanımızdan. İnşallah hep başımızda olur.
Ben uzun zamandır gelmiyordum. Teşekkür ediyorum öncelikle çünkü gerçekten buna ihtiyacımız var.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Vatandaşlarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.